Merhaba dostlar. Farm Together oynayacağız bugün. Yanımda Kerim var her zamanki gibi. Yeni çiftlik oluşturacağız. Biz biraz oynadık. Oyuna bakmak açısından. Çok güzel oyun. Bunu sizinle paylaşmak istedik. İsterseniz oluşturalım. Düz arazi zor mod. Yani deneyim biraz daha zor oluyor. Ama düz arazi olması güzel. İsmimizi koyalım.
Tabii her şeyi istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz.
Aynen öyle. Bir de herkese açık diyor. Bunu ayarlayabiliyor muyuz acaba? Evet, ayarlanabiliyor.
Arka, aynen.
Bunu özel yapayım o zaman.
Yap, özel yap, arkadaş yapabilirsin.
Yani şunu özel yapalım. Ya şey yani herkes gelmesin diye. Çünkü çok gelen olur. Tamam, ben kurdum. Giriyorum.
Bir bakalım.
Evet. Evet, arazi güzel. Beğendim bak, düz arazi.
Her yer düz müdür? Ben de geliyorum.
Baksana 10 numara.
Oo bak işte çok güzel ya. Peki burada para kazanmak falan zor diyordu sanırım, değil mi?
Zor mod diyordu ama bence şöyle hani diğer klasikte şey vardı ya, bu yanlarda tarla marla oluyordu. Bak bunda hiçbir şey yok.
Aynen.
Ne ağaç var ne bir şey var.
Onun çok bir maliyeti yok ki.
Ya yok işte, level atlamaya şey yapmış yani.
Bir dakika bakalım şimdi marul. Ha bak şeyler mahsuller az para veriyor. Bir de bana bir izin verebilir misin şeyden?
Allah Allah. Çok mu az veriyor?
Tabii tabii. Yani 35 veriyordu normalde. Burada 29 veriyor.
Tamam, tüm izinleri verdim.
Bakıyorum. Evet.
Toplayalım.
15'e 35 miydi 31 miydi? 31 de herhalde ya. 31'di. Aynen 29 veriyor.
30 veriyor.
Havuç
Şu an 30 veriyor bu marul.
nasıl? Bana niye 29 veriyor? Sen çek bakayım.
Bana 30 veriyor.
Sana 30.
Ha? Nasıl yani ya?
Nasıl oluyor?
Çok garip.
Ben toplayınca niye 29?
Bilmiyorum ki. Ha, bende enerji var. O yüzden olabilir mi?
Bende de
Sende de mi var?
yok. Aha bende de var ya. Allah Allah.
Yani bilemiyorum niye böyle oldu ama.
Çok garip. Benim direkt o sekmede de 29 gözüküyor. Dur bakayım. Evet 29.
Bakayım. Bende de 29 görünüyor orada.
Bir Allah Allah. Neyse anlarız. Şimdi hızlıca hemen toplayalım. Yani oyunun mantığı çok basit. Tarlanızı sürüyorsunuz. Sürdükten sonra üzerine tıklıyorsunuz. İşte ekeceğiniz şeyi seçiyorsunuz. Ekiyorsunuz. Oyunda ekilen her şey gerçek zamanla hesaplanıyor. Yani 10 dakikaysa gerçekten gerçek zamanlı 10 dakika veya işte 15 dakika, 1 saat, bir gün gibi. Bunların hepsi gerçek zaman. Facebook'taki o Farmville oyunu vardı ya, onun gibi bir şey olmuş.
Aynen. Ve gördüğünüz gibi kıyafetler falan var. Bunlar level atladıkça açılıyor. Bunları öyle alabiliyorsunuz. Peti falan. Bir şey yaramıyor. Sadece görünüş. Yani farklı bir şey yok. Şu kuyumuzdan suyu çekelim. 24 verdi.
Buradan süper elmaymış.
Burada çiçeklerimiz var. Neymiş bu? Sahil gülü.
Aa bizim sözünü kestim. Şu görev var mı görev? Yer fıstığı eklemiş, 40 tane eklemiş. Bu biraz abartılı değil mi ya? Görevler sanki bir tık zor gibi değil mi?
Ha, evet. Diğer tarafa göre hepsi zor. Öyle görünüyor.
Sen 59 mu alıyorsun onda? Ben 62, 64.
64 aldım ben. Acaba kurucu yapınca mı fazla alıyor anlamadım ki. Ne alaka?
Bilmiyorum ki, ben ziyaretçi olarak mı görünüyorum acaba? Sen özel özel seçtin ya, onunla alakalı olabilir mi? Mesela arkadaş izinlerinde izinlerde arkadaş izni mi verdin yoksa ziyaretçi izinlerini mi değiştirdin?
Tüm izinler. Yo, arkadaş izinlerini tüm izinler yaptım.
Ziyaretçileri ellemedin yani.
Yok. Onlar aynı.
Hmm. Garip artık.
Her neyse bir şey olmaz ya.
Boşa bakmayacağız.
Ha, orada da mı tarla var?
Burada da var. Mor üzüm ekilmiş buraya. Ne yapalım? Aslında mevsime de girdik sayılır ha.
Şu ortaya mı büyütsek? Yani burayı kaldırsak buraya gel git. Boşuna uğraşmaya gerek var mı?
Doğru diyorsun, olabilir.
Yani burayı kaldıralım. Zaten
Balıkları
aynı parayla orayı yaparız.
Ya bu fıskiye sistemi var ya, dün ben birkaç kişinin çiftliğine gittim de. O çok iyi ya. Sulamaya ihtiyacın olmuyor. İki tarlanın arasına koyuyorsun. Yani bir fıskiye iki tarlaya sürekli su sağlıyor.
Aynen, o çok güzel.
Onu muhakkak yapmamız lazım. Bu arada sulama ne işe yarıyor diye sorarsanız da suladığınız zaman ektiğiniz ürünlerin yetişme hızı artıyor. Yani belli bir süre düşüyor süreleri. Daha hızlı biçiyorsunuz.
O zaman şimdi yer fıstığı ekeceğiz. Bu arada görevler önemli arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani burada görev kaydından bakabilirsiniz istediklerine. Şu pembe kurdeleler gerekli çünkü hani eşya filan alıyorsunuz bununla. Yani burada açılacaklar var. Onlarla alınabiliyor sadece. Onu da şu an için görevle alınıyor. Başka bir şeyle alınıyor mu bilmiyorum ama.
Alınıyor ama çok çok ilerleyen seviyelerde alınıyor. Mesela işte yapılar yapıyorsun. Hani normal market falan var ya, topladığın ürünleri satmak için.
Evet.
Ona benzer yapılar inşa ediyorsun. Onda bir şeyler sattıkça işte üçer tane, beşer tane artık kurdele veriyor. Ama tabii o çok çok ilerleyen seviyelerde.
Şimdi ne yapalım? Ne ekelim? Ne diyorsun?
Çok az bir süre kaldı. Bence yer fıstığını bekleyelim ya. Bir daha 10 dakika falan boşuna beklemeyelim. Buraya 40 tane ekebilecek miyiz? Kaç var? 6.
Şu
3, 6, 8, 9. Yani 40 taneye her türlü dolduruyoruz. Balıkları tuttuk.
balığı da buraya mı getirmişler? Bunu başka yere taşıyalım mı?
Direkt alabiliyor muyuz? Ha, Z ile alınıyormuş.
Şöyle Z'ye bastım gidiyor.
Ama tek tek alınıyor herhalde. Yo, hepsi. Aa, basılı bir dakika. Hepsine tek tek bastığında
Hepsi alınıyor böyle. Nereye koyalım?
yani bir şeyi alabilirsin. Evet, tarlayı daha da uzatırız.
Şöyle şu tarafa doğru alalım.
Al. Oo, tek tek geliyormuş.
Kaç sıraydı? Bu kadardı herhalde.
Aa,
Ha.
aynen. Balık da oldu. Baga mı soktuk oyunu? Daha demin tuttuk balık.
Yok, leveli düşük ya. Level yükseldikçe süresi de artıyor sanırım. Yani öyle bir şey olabilir.
Olabilir. Ben seriden yer fıstığı ekimine başladım.
Tamam.
Ben şuraları toplayayım hemen.
Bu arada ekerken falan mesela W ve mouse'a basılı tuttuğun zaman o bulduğu tarlayı ekiyor. Yani öyle elini çekip tekrar basmana falan gerek yok, onu biliyor musun? Sadece yürümen yeter.
Aynen onu biliyorum. Yani çok basarak mouse'u falan bozmaya gerek yok. Sadece basılı tutun, devam edin.
Aynen. Kaç tane oldu görevimiz?
Hepsini ekelim ya.
38 tane ekelim.
Ekelim, para lazım zaten. Tamam. Çiçekler. Bu arada çiçeklere su yaramıyor.
Evet.
Süre aşağı inmiyor. Yani neye yarıyor bilmiyorum ama sadece görünüş sanırım hani sulamak.
Yok, bence sulamak görünüş değil de büyümesi duruyor olabilir. Yani zaman ilerlemiyor olabilir. O bitkinin yanında bir yeşil çizgi var ya mesela, bak onun tam olarak ne olduğunu anlamadım da.
İlerleyen
Görüyor musun? Bir yeşil çizgi var. Bir de sarı çizgi var solda.
sarı çizgi.
Acaba yani şu an yeşil kadar büyümüş. Sulasaydım bu sarının ucuna kadar büyüyecekti. Boşu boşuna beklemiş oldu anlamında mı çıkıyor? Çözemedim.
Süre olabilir mi? Sürenin şeyi bunlarda var mı? Evet mi?
Boşa geçen süre gibi bir şey olabilir belki ya. O yeşil süre, yeşil komple dolunca olmuş oluyor ama mesela bu bitkilerden farklı olarak çiçeklerde bir de sarı çizgi var yanda. O da belki hani boşu boşuna beklemiş olduğu süreyi mi temsil ediyor? Onu tam çözemedim ama.
Zamanla öğreneceğiz artık. Hep beraber yapa yapa bir şeyleri çözeceğiz.
Yani
Yani biz de çok bir şey bilmiyoruz bu konuda. Sizinle beraber göre göre anlayacağız.
biz zaten oyuna girdikten sonra başkalarının çiftliklerine falan gittik. Orada ekim biçim işleri yaptığınızda çok hızlı level alabiliyorsunuz. Yani level'ımızın yüksek olmasının sebebi o aslında, biz de kendimiz doğru düzgün bir şey yapmadık. Yaklaşık yarım saat oraya buraya gidip milletin çiftliğini inceledik. Yarım saat, bir saatte böyle level aldık.
Yani bir de öyle bir şey var. Açmışlar çiftliği. Adam AFK olmuş. Ekip biçiyorsun, topluyorsun. Ama tabii ektiğin biçtiğin çiftliğe gidiyor. Sana bir şey geldiği yok. Sadece sana XP geliyor. İşte o güzelliği var.
Yani adam
Etkinlik görevlerini falan yapabiliyorsun ama.
yani her şeyi yapıyorsun görev olarak, şey olarak, etkinlik görevi.
Yani kendi görevin varsa eğer etkinlikle alakalı. Mesela pamuk şeker ekme falan şeyi vardı etkinliği. Orada bizim ekecek paramız yoktu. Gidip başkalarının çiftliğinde onların parasıyla ekip topluyoruz. Görev hem bizim için sayılıyor hem de çiftlik sahibi için sayılıyor. Bir nevi AFK farm yapmış oluyor adam da. Tabii bunların parayla alakalı çok problemleri olmadığı için çok etkilemiyor insanları yani.
Tabii zamanla gelişiyorsun.
Aynen öyle.
Burada tavuğumuz var.
Ya böyle olması da bayağı iyi.
Bu yerler nasıl açılıyordu? Elmas açılıyordu sanırım. Evet. Hem level level istiyor.
Mesela.
22 dakika süre veriyor. Yer fıstığı kötü oldu ya.
Evet, 40 tane istemesi.
Bunun getirisi ne olacak bize? Kaç para getiriyor? 22 mi getiriyor? Bir de 10. Ha, bir de şöyle bir şey var. 22 getiriyor ama tarlaya sürünce de 10 alıyor. Yani 22 yerine 12 getirmiş oluyor. Bir de böyle bir şey var.
Evet. O yüzden çok fazla tarla sürmeden yaptığın şey daha karlı oluyor tabii ki.
Aynen öyle. Ama şimdi bizim gibi ufak kişiler erken oluşanları dikerse daha seri gelişir. Şimdi buraya bir günlük ekersen yarın bakabiliyorsun. Para bitti.
Para bitti. Yer fıstıkların çıkması lazım.
Hı?
22 dakika diyor.
Fakirleştik valla. Şu balıklara falan bakalım. Aa, balıklar yine gelmiş. Aa, gelsin mi?
Onlar niye öyle seri geliyor ya?
Bilmiyorum ki. Kaç kere toplanıyor acaba? 23 dakika diyor.
Anlamadım ki. Baga mı girdi biz oradan oraya alınca acaba?
Zannetmiyorum ama. Bakayım. Ha, hepsinin süresi farklı sanırım. Baksana.
Evet. Ne bu?
23 dakika diyor. 24 dakika diyor. Ama harita hoşuma gitti.
Neyse her şey lazım. Harita çok güzel ya.
Yani zaten oynarsanız görürsünüz. Diğer haritalar böyle engebeli. Su var, köprü var. Yani istediğiniz gibi dekor edemiyorsunuz. Bunda istediğiniz gibi dekor edebilirsiniz ama tabii bir tık zor gördüğünüz gibi. Yani gelişmek biraz daha zor o tarafa göre. Kolay moda göre.
Tabii. Ya her şey traktörde bitiyor. Traktör aldığınız zaman daha iyi.
Yani onu da alabilmek için işte dediğimiz gibi görev yapmanız lazım. Görevden başka hiçbir şekilde alamıyorsunuz bunu. Alamazsınız.
Aynen öyle.
Yani açıldı mı açılmadı da. Çiftliğin seviyesi de sanki çok zor artıyor gibi.
Ama
Daha bir level. O kadar şey topladık.
çok bir toplamadık da burayı toplayınca bir 3 level olur herhalde ya. Genelde toplamada daha fazla XP veriyor ya.
Ben ama bence o da bir tık zor olabilir.
E tabii büyük ihtimalle zordur. Mesela paramız olduğu zaman direkt çiçek ekelim. Çiçeklerin büyümesi çok uzun zaman alıyor. Görevler de genelde çiçek istiyor.
Evet. Görevler istiyor. Şu anda 15 dakikası kaldı. Ben de para buldukça tarlayı büyütüyor. Ha?
Öyle yatırım yapıyorum. Aha tavukların yemi bitmiş.
Hı?
Paramız yok. Hayvanlar açlıktan ölecek.
Hadi. Biz size sonra getiririz yemek. Önce tarlayı bekleyin. Hı?
Azıcık toprak eşelesinler ya. Ne öyle buğday koy. Öyle iş yok. Eşeleyeceksin, solucan molucan ne bulursan yiyeceksin abi.
Yani.
Bu sulama sistemi güzel. Mümkün oldukça sulamak lazım. Bayağı ciddi oranda düşürüyor süreyi.
Yani. Mesela sulaması gelmeden solda görüyorsunuz yarıya inmiş su mesela. Yani bu şekilde bile verseniz süre yine iniyor. Komple bitmesine gerek yok yani. Verebiliyorsunuz yine.
Aa patateslerimiz oluyor ha.
Hadi ya.
Ha, 4 dakikası kalmış. Ha, bunun 1 dakikası var. 3 dakikası var. Bunlar iyi para verir ha. Kaç para veriyor acaba? Gerçi daha açılmamış ki bize.
Aç. Aynen. 2 seviye istiyor.
Şunları sulayalım ya.
Bu ağaçlar ha limon ağacıymış bunlar.
Ha, oyun başlangıcında limonla elma veriyor sanırım.
Çok fazla şey var yalnız. Yani içeriği baya baya çok.
Ya o yüzden oyun kendine bağlıyor bir nebze. Yani arkadaşınızla bu şekilde çok güzel vakitler geçirebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Yani oyundan sıkılmadığın sürece oyunda yapacak bir şey mutlaka buluyorsun. Yepyeni şeyler, bitkiler, ağaçlar, sebzeler, meyveler, çiçekler, hayvanlar. Yok yok gibi bir şey yani. Oyun bir de etkinlik falan da getiriyor.
Yani evet.
O konuda da yani öyle oyuncuları kendi başına bırakmamış. Etkinlikler mesela hani yapacak hiçbir şey bulamadın artık max level'a ulaştın her şeyin var falan. O etkinliği de yaparsın.
Aynen etkinlikle yeni eşyalar falan veriyor bildiğim kadarıyla. Bir tane vardı geçen gördük. Tabii biz yapamadık ama
Aynen.
yani öyle güzel şeyler var.
Değil mi? Onlar da açıyor. Öyle mesela o at var mı burada? Bir at almıştık. Dur bakayım. Şeklinden anlarız herhalde.
Var var. Vardır.
Bak var ama yeşil.
Yani
Yani normalde oyunda yok. Biz açmışız görüyor musun?
aha patates oldu.
Ne oldu?
110 veriyor. 110 verdi.
Evet güzel.
Yani etkinlik yeni hayvanlar, yeni şeyler falan getiriyor.
Topla topla.
O güzel.
Aynen listede olmayan şeyler getiriyor. O baya baya güzel.
Ya bir de
Zaten liste çok kalabalık. Bir de onu yaptığında oho.
yani bir de şöyle güzelliği var. İstediğiniz gibi dekor edebiliyorsunuz. Yani tarlaya kaldırıp ekebiliyorsunuz. Bu tarafa alabiliyorsunuz. Dekor ürünleri var. Baya baya şeyler var. Yani biz burayı niye seçtik? Evet bu zor mod ama yani düz düz alan olduğu için çok güzel. İstediğiniz gibi oluşturabiliyorsunuz istediğinizi.
Evet. Ne bileyim tarlalar yaparız. Aralarından yollar geçer. İşte ne bileyim çiçek bahçeleri yaparız.
Su geçer. Yani ada gibi bir yer yaparsın.
Evet. Baya güzel ya. Ben bu arada buraya direkt marul ektim abi. Boş durmayacağız. Aha.
Aa, level atlayınca para veriyor.
Çiftlik. Aynen 2K verdi. Ne açıldı? Yeni bir şey. Patlıcan matlıcan var. Marula abanalım ya.
Tamam. Bir patlıcanla üzüm gelmiş herhalde. Mor üzüm.
Aynen.
Onlar çok uzun süre ama.
Tavuk gelmiş.
Şey olsa, havuç olsa havuç da ekilebilir.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi dediğimiz şey benzin pompası. Bunu alabilmek için kurdele istiyor gördüğünüz gibi. 2 tane lazım. Yani bunu da görevden alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani bunu ekip, burası ektiğiniz yer, sizin tarlanızda olan yer. Bu da topladığınız yer. 6 tane toplamışız. 40 tane toplamamız lazım. Bunun karşılığında bir tane kurdele 10 XP veriyormuş. Yani bu şekilde toplayabiliyorsunuz. Başka şekilde toplama olayı bayağı ilerleyen yerlerde yani.
İstiyorsan hızlıdan şey yapabilirsin Levent. Sebze standı, meyve standı gibi yerler en azından elmas da kasabiliriz.
Yapalım. Heh, para gelmiş. Para geldiyse yapalım mı? Sebze standı bir K istiyor. Yapacak bir şey yok. Yapıyorum şöyle. Neyle? Z ile dönüyor.
Yap yap zaten bir tane çiftliğimizi ektik.
Meyve standı yapayım bunun yanına. Meyve standı yapalım. Bunu çevirelim ama. Bu şekilde. Bir tane de böyle yapalım. Bu arada taba bastığınız zaman gördüğünüz sekmede işte tarlada topladıklarımız var. Bunları da buraya gelerek satarak gördüğünüz gibi veriyorum. 10 elma karşılığında şuna bakalım ne verdi. Yani XP veriyor artı elmas veriyor. Tabii on,
Evet. Bütün dekor ürünlerine de elmas istiyor zaten.
evet.
Mecburen elmas kasmanız lazım.
Yani yer büyütmelerini de istiyor. Aynı sana da 62 veriyor, bana da 62 veriyor.
Aa yalnız aynen aynen. Marul'da bir anormallik oldu. Benim topladıklarım çürük müydü acaba ne?
Hı? Olabilir. Yani
Ya da üstüne mi bastık toplar? <laughs>
ama çürüme olayı yok ya oyunda. Oyun başlangıcında bir anormallik oldu ama sıkıntı değil.
Çok da hızlı level XP kazanıyoruz derken level atladık. Bu bizi var ya 4 de yapar 5 de yapar ha. Bu kadar yer fıstığı. Şimdi aa çok iyi. Ne diyor? Tropik balık 10 tane istiyor. Marul istiyor. Zaten 16 tane ekilmişimiz varmış.
Aa, yer fıstığı da var.
Aynen aynen.
Çok iyi geldi. Tarlamızı toplayalım.
Bu arada meyve sebzelerin level'ı arttıkça da verdiği XP ve para artıyor doğal olarak. Öyle de bir özelliği var. Zaten zamanla hepsini hemen hemen bayağı level kasarsınız.
Yani zamanla oluyor. Bakın gördüğünüz gibi dolu diyor. Yer fıstığı dolu. Yani yer yok. 20'de 20 olmuş.
Ama bu kuru yemiş kategorisinde olduğu için bunu herhalde sebze mebze şeyinden satamıyoruz.
Tabii aynen ama para konusunda bir sıkıntı yok. Para geliyor ama elmasa dönüştüremiyorsunuz işte topladığınızı. Bir o var.
Evet.
O da zamanla düzelir herhalde. Şunları da toplayabilirsek. Bunların kaç süresi var? Oo, bunların 5 saati var ya.
O bir günlük ya. Bir de yağmur yağdığı zaman toprak sürekli ıslanıyor. Dolayısıyla sulama yapmanız hemen hemen gerekmiyor yağmur yağdığı dönemler.
Aynen öyle. Yani bu görevi de yapabilirsek traktörümüzü alacağız inşallah.
Ya güzel görev verdi. Ama şu balıklar bir tık sıkıntı olabilir.
Şans. Aynen şansımıza güzel geldi. Yani her zaman bu şekilde gelmeyebilir. Biz bilerek ekmedik. Yani bilinçsiz şekilde ektik ama denk geldi.
Şimdi bizden kaç tane balık istiyordu?
10 tane sanırım.
10 tane balık, bizde 6 tane varmış. Bunu en azından 10 taneye çevirmek lazım.
Kaç oldu?
9 oldu. 12 yapalım o zaman. Şöyle
Dur bir tane de ben yapayım. Ha,
yapalım.
bir sürü balığımız oldu. Balıklarla yüzüyoruz bu arada.
Yılan balığı da mı koysak ya? Görev gelir mi acaba?
<laughs> Bence parayı şimdi bitirmeyelim. Ekeceğiz ya. Parayı bitirirsek ekemeyiz.
O da doğru.
Biz tarlayı ekelim. Biraz yapalım. Hani balıkları falan görevi ayarlayalım. Ondan sonra traktörü alacağımız zaman görüşmek üzere.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.